Herkese merhaba arkadaşlar. Kanalıma videoma hoş geldiniz. Bugün yanımda iki tane konuğum var.
Ben abla Selin.
Ben kuzen Tuğdem.
Ben de Merve. Bugün sizlerle birlikte kim beni daha iyi tanıyor? Kuzenim mi yoksa ablam mı? Ee, böyle bir video çekmeye karar verdim. Yine hiç çekilmeyen bir içerik daha. Ee, nasıl, nasıl da böyle fikirlerim var bilmiyorum arkadaşlar. <laughs> Neyse. <laughs> e, komedinin sırası değil.
Çok heyecanlıyım.
Ben de çok heyecanlıyım. Bakalım kim beni daha iyi tanıyor.
Ben.
Ee, yani birazcık ablam aslında e, avantajlı. Çünkü her zaman yanındayım.
Çünkü ablayım.
Evet.
Ee, ve yani yüz, günde bin kelime falan <laughs> konuşuyoruzdur.
Çok az.
Çok da az oldu. <laughs> Neyse cringe oldu. <laughs> İlk sorumla başlıyorum arkadaşlar.
Kolay gelsin.
Hazır mısınız?
Ben de şans diliyorum çünkü ihtiyacı olacak.
Sen bir şey söylemek istiyor musun?
Ama ben ablası değilim.
Ben kendime şans diliyorum.
Bana biraz inisiyatif kullanın lütfen.
Maalesef öyle şeylerimiz yok.
Kullanılırsa.
Ben gidiyorum.
Evet ilk soruyla başlıyorum arkadaşlar.
Evet.
En sevdiğim abur cubur. Bu soruyu iki kere yazdım fark ettim şu anda.
Bunun bir tane cevabı var değil mi? Çünkü ben çok eminim.
Evet.
Sedoş ne yapıyorsun?
Yazı yazıyorum.
Ha.
Yazdınız mı?
Ben şey yazdım onu. Neyse tamam.
Yaz. Ay söyle.
Dondurma.
Dondurma.
İkisi de bildiler. Birer puan aldınız. Oraya birer tik atın arkadaşlar. E, ikisi de bildiler. Bunu bileceklerini düşünüyordum zaten. Bu yüzden benim için şaşırmacalı olmadı.
Şaşırmacılı.
Kolay bir soruyla devam ediyorum arkadaşlar. Bunu bilmeyen yoktur herhalde. Sen bile biliyorsundur şu anda izleyen kişi. En sevdiğim renk ne?
Giysi rengi mi?
Hayır renk.
Tamam. Şu an Merve'nin e, notlarına yazdığı videoyu izlemeyenler bin pişman.
<laughs> Evet.
Aynen.
Açıkla bakalım.
Beyaz.
Beyaz.
İkisi de yine doğru bildiler. Bunlar kolay sorulardı. Siz sevinmeye devam edin.
Aa.
Şimdi üçüncü sorudayız arkadaşlar. Üçüncü sorumuz en sevdiğim içecek markası ve e, içeriğiyle birlikte.
Ha. Ay neydi ya?
Bunu da yine notlar videosunu izlemeyen bin pişman <laughs> diyen sorudan bakalım ne yapacak.
İçeriği.
Neli olduğu gibi.
İşte o sıkıntı.
Benim de o.
Zaten önemli olan o yani. Yoksa bin bir tane var.
Dur bir dakika. Bir zamanım var mı?
Var tabii ki de istediğiniz kadar. Kopya çekmeye çalışıyor. <laughs> Dikkatli olmakta fayda var bu videoda.
Ben e, emin olamadım şu an. Biliyorum ama is- ikili isim olduğu için bilemedim. Sonra bir kopya.
Söyle bakalım.
Karpuz, çilek, fusti.
Fisti, böğürtlen karpuz.
Öyle bir şey var mı?
İkiniz de aslında bilemediniz. E, markayı bilmişsiniz. Karpuz çilek değil kavun çilek olacaktı.
Ha.
Fuisti kavun çilek arkadaşlar.
Nasıl bilememiş olsun.
İkiniz de eksi aldınız bu sorudan.
Az önceki soruyu bildin mi? Bir tane çıkartmışım.
Evet iki tane tik var. En sevdiğim şarkı grubu. Bu yeni gelen bir güncellemeydi arkadaşlar.
Aa biliyorum.
Ee, size söylemiş olmalıyım. Söyledim biliyorum söyledim.
Seslerimi dinleyenler
Yemin ederim biliyorum.
öyle yeminle bizim işimiz yok arkadaşlar.
Ben yazdım.
Kanıt lazım. <laughs> Boş bırakma hakkım var.
Bo- boş bıraktım.
Sen söyle.
Kendimden hallice.
Doğru.
Bana sadece kendimden yazıyor.
Kendimden halledeceğiz. <laughs> E, Selin bir artı daha alarak sonunda eşitliği bozdu ve öne geçti.
Ön plana geçtim.
Ya utanıyorum.
En sevdiğim şarkı
Böyle bir bilgi var mı?
var.
Aa biliyorum.
2021 yılında karar verdiğim ve e, 2024 güncellemesiyle de e, vazgeçmediğim bir en sevdiğim şarkı var.
Bunu geçen gün söyledin. E, bunu hani Tudem Hanım seslerde e, özelliğim geldi dediğinde söylemiştin.
Evet. Yeni gelen güncellemeyle, içecek güncellemesiyle birlikte söylemiştim ve grup güncellemesiyle.
Beni gruptan atmazsınız değil mi?
Bakalım Tudem bu sesleri dinliyor mu sonuna kadar.
Bakalım. <laughs> Bu arada arkadaşlar size de bir info vereyim. E, Bizim bir grubumuz var. <laughs> Bizim bir grubumuz var ve orada biz kendimiz hakkındaki her şeyi konuşuyoruz.
Güncellemeleri.
Ve güncelleme gelince de orada hemen paylaşıyorum zaten bana böyle bir güncelleme geldi diye.
Ben de dinliyorum ama B12.
Tudem Hanım. Biraz lazım. Yazdınız mı?
Evet.
Ben boş bırak.
Vişneli şarkı.
Doğru. Bilmediğini <laughs> ortaya çıkardı şu anda. Zaten bilmiyordum dedi.
Tümden şey akıyor bilmiyormuşum.
<laughs> ee, Selin Hanım 2 puanla tekrardan önde. Ee, bu soru kolay ve bu soruyu <laughs> birini, yani benim birine sormam daha saçma. Çünkü <laughs> genelde ben ablama sorarım bu sorunun cevabını. Benim yükselenim ne?
Evet bu soru kendisi bile bilmiyor.
<laughs> Şu an artık biliyorum. Ay burcumu çok bilmiyorum.
Ya nasıl bilmiyorsun aynısı?
Evet cevapları alalım.
İkizler.
İkizler.
Doğru. İkisi de doğru bildi.
Ay Burcu da ikizler bu arada ama bilmiyor.
Evet. Evet, şimdi bir seçenek e, sorusu arkadaşlar sırada.
Aa.
O mu bu mu sorusuyla karşınızdayım. Hazırsanız soruyorum. Artılarınızı yazmayı unutmayın bu arada.
Ben yazıyorum.
Benim artım yok. Kot pantolon mu? Yani kot rengi pantolon mu yoksa siyah renkli pantolon mu tercih ederim? Hiç zorlanmadan cevap veriyor gibi halleri var. <laughs>
Ben genel kombinlerini düşünerek cevap verdim.
Ben bu soruyu sorarken e, cevap verdim kendime. <laughs> Karar verdim. Evet cevap.
Kot.
Kot.
Evet doğru.
Ah. Çünkü siyahı daha az giyiyorsun.
Ben de öyle çıkarım.
Evet. Çünkü bir tane siyah pantolon var, 10 tane mavi var. <laughs> Bu soruyu e, belki diyeceksiniz ki hayır falan ama bu yani cevabı ben biliyorum. E, olmak istediğim meslek şu anda.
Şu an
Öyle bir gelecek hedefi olarak bir şey değil ama meslek değil.
bölümünle alakalı şey mi yazacağız yani onu mu istiyorsun?
Yok öyle bir şey değil.
Ha.
Her zaman söylerim.
Hayal.
Bu dilimden düşmez. Öyle söyleyeyim.
Sürekli söylüyor musun sen bunu?
Uyduracağım. E, çıkarım yapacağım daha doğrusu ben.
Zor bir soru olduğunu ortaya çıkardılar.
Bir dakika. Ee, ben genel bir çıkarım isterdim. Çok realistik mi bakıyorsun bu konuya yoksa laf olsun diye mi biraz?
Şakasını laf diye.
Aa, bak bunu
Tamam o zaman tamam.
Ya.
söylemeyecektim işte. Bunu söylemeyecektim işte.
Aa,
Bunu deyip böyle sevinip yanlış bilsem çok iyi olur.
Cevapları alalım.
Tamam ben hatırladım.
Ressam.
Palyaço.
Aa palyaço!
Palyaço nedir bu arada? Palyaço.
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 Aa, unuttum palyaço
Palyaço da ablam.
Ben yazar yazmıştım ilk başta.
olduğunu. Ama ressamın goy goyunu yaptık diye düşündüm ben.
Ya, yazar biraz daha realistik. Ressamım da. Ya benim şeylerim bitmediği için hünerlerim.
Ama Merve çok özellikle bir insan olduğu için ben buraya senarist de yazabilirdim. Tercüman da yazabilirdim.
Evet, yazar da yazabilirim. <laughs> Evet. Her şey olduğum için ama palyaço bilirsiniz ki en büyük hayalimdir.
Evet ben unuttum.
Palyaço.
Palyaço. <laughs> Palyaço.
Nasıl söyleniyor?
Palyaço.
Palyaço. Ha, şeftali gibi oldu.
Palyaço. Evet. <laughs> Bu soruyu umarım bilirsiniz. Wattpad kitabımın adı ne?
Aa, unuttum vallahi bir anda.
Tudem'in bilmiyorsanız yazık olsun. Ya, Tudem de bu arada kitabımı okumadı. Buradan ona bir kınayış. Ee, okumadı. Çok istedim.
Bunu kınıyoruz.
Wattpad kapanana kadar bekledi. Şimdi de e, bir bahane olarak. <laughs> Wattpad kapanıyor.
Ay kapanmış benim bir suçum yok.
Okuyacaktım yoksa.
Tabii. <laughs> Yazdınız mı? Bilmiyor musun?
Bilmiyorum.
Pansiyon.
Pansiyon.
Çıkartmama gerek var mı ya?
Ben aldım.
Var. Ee, bu soruyu da yine Tudem Hanım bilemeyecek gibi ama bakalım Selin Hanım bilecek mi? <laughs> ben bilirsiniz diye tahmin etmiştim kitabımın adını. Ee, Wattpad kitabımdaki başrollerden birinin adını söyleseniz yeterli. Bir tane isim istiyorum Wattpad kitabımın başrolleriyle.
İyi ki kızın adını sormadın valla.
Tudem Hanım <laughs> iyi misiniz?
Hiç değilim.
Yazdın mı? Sen yazacak mısın? Bunu aslında bilirdin. Çocuğuma koymak istediğim de isim aynı zamanda. Önceden.
Biz böyle bir şey konuştuk.
Evet.
Dön da kendi kötüsüne başladı.
Ben gideceğim eve artık.
Tamam senden alalım cevabı.
Çakır.
Çakır.
Aa, ya ben her şeyi A yapıyorum ama olmuyor.
Aa!
İnanmayın.
Evet, bu sefer bilebileceğiniz bir soruyla birlikte geldim. Ama bilebileceğiniz her soru ablama da bir artı kazandırdığı <laughs> gibi Tudem'e de bir şey kazandırmıyor. <laughs>
Ben bir şey bilemeyecek miyim onu merak ediyorum.
Aynen ben de onu merak ediyorum. Şu an bildin mi hepsini? Bir tane bilemedin.
Hepsini bildim. Yok neyi bilemedim?
Fuisti'yi bilemedin. Ka- karpuz dedin.
Aa evet. O da yani biliyordum da mey- meyveleri karıştırdım.
Aynen. Evet, diğer soru. En büyük fobim. Ama ölmek gibi bir şey değil.
Aa.
Ondan herkes korkar gibi bir düşünceyle bakıyorum ben bu olaya.
Ay dur sen geçen gün bunu konuşuyordun.
Evet ben de şu an oralara gitmeye çalışıyorum.
Çok düşünecek bir şey olduğunu düşünmüyorum ben bunun.
Yani budur, bu değilse döveceğim artık yani. Ben benim cevabıma baksana çaktırmadan.
Biraz örnek gelin.
Mimik yapmama sadece değiştirmeyeceğim.
Nasıl vuracağım bana Ay bak ben hatta sana şöyle bir şey söyleyeceğim. Sen bana dedin ki eee, herkes bunu düşünürse korkar ama hani özel bir şey değil falan demiştin.
Hayır o başka korkularımda. O kadar küçük korkular değil. Bu en büyük.
Ha, en büyük.
Böyle çok genel bir şey mi?
Ölüm gibi de değil.
Ölüm, karanlık gibi.
Yok öyle değil. Deprem gibi şeyler değil.
Ne?
Bilirsiniz.
Ben yeterince basit düşünmeye çalıştım ve bilemezsem Merve.
Hı.
Bilmiyorum ya.
Terk edeceğim.
Geçen gün konuşmuştuk hatırlıyorum.
Hadi. Hiç onun alakası yok.
Ya uzun sürecek yalnız ben söyleyebilir miyim?
Söyle.
Önce Sudan söylesin istiyorsan.
Söyle.
Böcekler, böcek görmek, böcek görmemek.
Aa olabilir.
Sen ne diyecektin?
Böyle bir şeyler yazıyordu çünkü.
Ben şey diyecektim. E, eline falan bıçak girmesi, kesmesi falan. <laughs> Ya da gözüne.
Ben bildim mi?
Tudem bildi. Ablamın bilemediği o soru. <laughs> Bunu nasıl bilmezsin? Her gün bas bas bağırıyorum.
Ya ama geçen gün bir şey konuşuyorduk ya sen diyordun ya.
Kağıt kesmesinden bahsediyorum. Elimin kağıt
Ha.
Ben şey hatırladım.
kesmesinden.
Gruba sen yazmıştın. Böcek görmek ve böceği görmemek.
Evet. <laughs> Odamdaki böceği görmek ve odamdaki böceği görmemek en büyük korkularımdan.
Sıkı atıyordum kendimi az kalsın.
Ay şunu ittirmeyin lütfen.
Pardon. Sorry.
Açımız kaydı mı?
Şarj-
En sevdiğim ders. Tabii şimdiki derslerimden değil. Lisedeki en sevdiğim ders. Bugün Tudem'le konuştuk biraz bu konu hakkında.
Şimdi biz bugün iki tane ders hakkında konuştuk.
Ya hile.
İkisinden biri olduğunu düşünüyorum ama birisini yazacağım.
Sen de yaz. Yazdın mı?
Yani bu umarım doğrudur çünkü ben bu derse Merve'yi çok yakıştırıyorum.
<laughs> Sağ ol. Evet alalım.
Daha önce Merve bunu söyledi bence. Ben hatırlıyorum.
Alalım.
Tarih.
Allah kahretsin. Edebiyat yazdım.
Aa.
Doğru cevap edebiyattı zaten.
Nasıl?
Evet.
Tarih arkadaşlar. Tarih dersini çok severim falan filan diyordun.
Hayır. Tarih dersini, medeniyet dersini çok seviyordum hocadan dolayı. <laughs> ama tarih dersini de çok severim ama e, edebiyat ve Türkçe e, daha önde benim için.
Bu soruyu bilememek.
Yazarım yani ne bekliyorsunuz?
Biz bugün bol bol bunun hakkında konuştuk yani.
Evet.
Ama hile.
<laughs> ama en sevdiğim demedim ki.
Ben yoktum.
Sen her gün Merve'desin.
Sen her gün yanımdasın.
Ama bugün yok. En önemli günde yoktum.
Bu da yeni gelen bir özellik. Aslında e, bu konu hakkında daha önce konuşmamış olabilirim belki. E, ama belki bilirsiniz bilmiyorum. E, kendimde en beğendiğim yerim neresi? Daha önce kendimde beğendiğim bir yerim yoktu. Ama artık var.
Bilmiyorum. 300 yıl, 100 gündür bunu konuşuyor gerçekten. Belki Tuğ'dan bilemez yanımızda olmadığı için.
Storylerime bakanlar bilir.
Ben kendim de beğendiğim bir şey söyleyeceğim. Umarım doğrudur. Değilse de artık bu olmalı diye düşünüyorum.
Tamam.
Tuğ'dan
Alalım.
Gözlerin.
Göz.
Evet. <laughs> Nasıl bildiniz?
Hmm, Tuğ'dan gözünü beğeniyormuş.
Evet bu son sorumuzdu arkadaşlar. Ve video bayağı kısa oldu. Ben daha uzun olur diye tahmin etmiştim.
Aa.
Ama olsun editlemek daha kolay olacak en azından ve izlemek. <laughs> en son soruyla birlikteyiz arkadaşlar.
Niye bu kadar böyle şeyler bakıyorum?
Son soru. Unuttum bir saniye.
Bak.
Ha, tamam. <laughs> En çok övündüğüm şey kendimle alakalı.
Bu bir dış görünüş özelliği mi yoksa bir yaptığım şey mi?
O kadar bir bilgi vermek istemiyorum ama en çok övündüğüm şey.
Sen?
Her gün gece gündüz bunu söylüyorum. WhatsApp'ta da, gün hayat, normal hayatımda da bilirsiniz.
Ha. Tuğdem de bunu biliyor ama aklına gelmeyebilir belki.
Yani bunu bilmeyen şu an izleyen kişi bile biliyordur.
Yüz kere falan ipucu vereyim mi?
Hayır.
Aa tamam.
Cevapları alalım.
Komik olması.
Komik.
Evet. <laughs> Yaşasın. Komik miyim? Birazcık bunun hakkında konuşmak ister misiniz?
Ay az önce artı attım mı hatırlamıyorum.
Sen kazandın zaten de bu arada. <laughs> Ben kazandım.
Benim 8 artım 2 boşum 2 tane de yanlışım var.
Benim 9 artım var. Yaklaşmış bana.
Kazanmışsın o zaman. Evet yaklaşmış. Son sorularda sen biraz kötüleştin.
Aynen.
Ee, kazanan abla Selin oluyor. Tudem kaybetti.
Göndereceğim biraz.
Tabii bizden gidiyor.
evet Tudem'i gönderiyoruz buradan. Ee, bize kalmaya hak kazanacaktın bu sayede.
Ama da kazanamadı.
Ama kazanamadın.
Benim eve gitme vaktim geldi. Gidiyorum.
Gidiyor arkadaşlar. <laughs> E, videom bu kadardı.
Ne ne ne.
Ee, YouTube sayesinde her gün beni tanıyorsunuz. Artık birisiyle tanışmama gerek yok. Videolarımı açıp izlerseniz.
Dikkatli olun ha.
<laughs> evet bu arada. Ee, YouTube tehlikeli gerçekten de ablamın söylediği üzere. Ablamın kanalını aşağıya bırakıyorum. Tudem'in bir kanalı yok. Adı Tudem bu arada. Söyledik mi? <laughs> Adı Tudem.
Önemli bilgiler.
Evet. E, video bu kadardı arkadaşlar. Umarım beğenmişsinizdir. Kanalıma abone olmayı ve videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Lütfen yorum yapın Tudem Hanım siz de. Tudem Hanım hiç yorum yapmıyor. Bugün videolarımı zorla izlettim ona.
Aa.
İftira.
E, videolarımı beğenmeyi unutmayın arkadaşlar. Videom bu kadardı. Ne kadar komik olduğumu aşağıya yazmayı lütfen unutmayın. Sizleri seviyorum. Görüşürüz.